Evet, Turgay ben hakikaten e, cümleye nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Ama çok onore oldum. Gerçekten bu evlenme teklifinde onore oldum. Fakat benim kafa çok karışık ve karışık kafayla biliyorsun e, bir evlilik nereye kadar gidebilir ki? Neyse ben e, lafı fazla uzatmayayım. O yüzden de bu yüzüğü ben sana geri... Yüzük mü? Yüzük? Yüzüğü nerede bu adamın? Ay! Yüzük. Kapı. Hayır kapıya bakamam ben. Kapıya nasıl bakayım? Adamın yüzüğü yok. Benim burada olduğumu biliyor ama. Ay Allah'ım ya. Merhaba.
Günaydın Yasemin'ciğim. Ya kusura bakma ben seni sabah sabah rahatsız ettim ama...
Estağfurullah.
Dün gece ben hiç uyuyamadım. Gözüme bir damla uyku girmedi.
Turgay sen artık onun üstüne bir bardak soğuk su içeceksin. Su, yeşil çay çok iyi gelir yani uy uykusuza iyi gelir diye duyarız öyle.
Ya içtim de olmadı. Ya Yasemin'ciğim, bu çok büyük bir ızdırap. Ya insan bununla yaşayamıyor. Ee, ne düşündün, neye karar verdin? Ha? Ne düşündün? Yani yüzük sende mi kalacak, bende mi kalacak?
Valla el mecbur bende kalacak.
Ya beni dünyanın en mutlu erkeği yaptın. Seni seviyorum.
Hemen bulmam lazım şu yüzüğü. Yoksa ben dünyanın en mutsuz kadını olacağım. Allah'ım ben ne yaptım ya?
Akşam baş başa yemeğe gidelim mi? Harika bir yere götüreceğim seni.
Olur. Tabii.
Tamam.
Nerede bu yüzük ya? Ne diyeceğim ben şimdi Turgay'a?
Ay ne diyeceksin ya? Dümdüz doğruyu söyle. Böyleyken böyle de. Yüzük kayboldu, kusura bakma.
Hayatta söylemem.
Yasemin, ben o gün evi süpürdükten sonra süpürgenin torbasını çöpe attım.
Çöpe.
Yani bu, bu çöpe değil. Ya ben dışarı atıyordum. O sırada çöp kamyonu geldi. Ben çöp kamyonun içine attım.
Buyur. Yüzük nerede? Çöpte. Çöp nerede? Kamyonda. Kamyon nerede? Dağa kaçtı.
Sen fotoğrafını çekmemiş miydin bu yüzüğün?
Evet.
Ver. Kuyumcuya götürelim, gösterelim, alalım onun aynısından.
Neyin aynısından alıyorsun ya? O yüzük kaç paradır biliyor musun sen? Nereden bulacaksın o kadar parayı?
Canım atla deve değildir ki. Ha, gerekirse ben kredi çekeceğim artık. Ya Allah ya sabır.
Ay Elifciğim, biz gidelim de şu kızın yüzük işini halledelim bari canım. Görüşürüz sonra, tamam mı?
Bana haber verin, ben merak ederim. Bana bak.
Çok nefis bir parça. Orta kısmı yakut, çevresinde pırlantalar dizili.
Kardeşim Allah aşkına sıralayıp durmaya. Tansiyon düştü zaten.
Artık yapılmıyor böylesi.
Ama Nezih Beyciğim siz bizim için bulursunuz değil mi? Bunca yıllık hukukumuz var, sürekli gelip gidiyoruz buraya. Kudret'in az parasını almadınız.
Sizin için uğraşır aynısını bulurum Zeliş Hanım.
Kardeşim bu yuvarlak hesap bana kaça gelir?
altmış ila yetmiş arası.
Yüz.
Bin.
Bin.
Evet.
Ay Zeliş. Ay Zeliş.
Yasemin, canım. Yasemin iyi misin? Bir bardak su getirir misiniz lütfen?
altmış yetmiş bin lira diyor. Ben arabamı satsam bunu ödeyemem ki. Hayır ben yüzüğü adama vermeden hayır diyemem. Şey yoluna gidiyorum ben. Şey yoluna.
Bebeğim, üzme kendini. Bak Turgay'ı karşına alır oturur konuşursun. Sonuçta sen de bunu isteyerek kaybetmedin ya.
Ne diyeceğim adama ben? Ha? Yüzüğü aldı, beni sepetledi diyecek. Ben ya hırsız damgası yiyeceğim ya da ya da istemediğim bir izdivaç yapacağım.
Al canım, al tatlım. Hadi iç bakayım bunu. Ben de seni yani bu şekilde bırakmak istemezdim ama benim de verilmiş bir sözüm var, bir yere gitmem lazım. Hadi toparla kendinle, seni bir taksiye bindireyim tamam mı? İç bir yudum daha iç.